Or maybe the air is spare. It's some light, made everything.
Herkese merhabalar, herkese selam tekrardan kanalıma ve yepyeni video. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım ve merhabalar. Bugün günlerden pazartesi. Şimdi normalde benim kanalımı normal takip eden insanlar videolarımı çarşamba ve cumartesi, çarşamba günü 5'te, cumartesi de 2'de attığımı bilir. Ama bugün neden beraberiz? Neden ben bu videoyu atıyorum? Belki yine kanalımı eskiden izleyenler bilir ki ben eskiden 5 gün boyunca video çekiyordum. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma ve bunları bir sonraki haftanın pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cumasında atıyordum. Yani siz bir hafta yani tam bir hafta sonra geçen hafta ne yaptığımı görmüş oluyordunuz aslında ve çok da seviyordunuz o içeriği. Çünkü her gün kanalda buluşmuş oluyorduk ve ben de çok seviyordum. Çünkü sizinle 5 gün boyunca aktif bir şekilde iletişim halinde kalıyorduk. Siz 5 gün boyunca neler yaptım tek tek izliyordunuz. Çok eğlenceli oluyordu ve ben dedim ki biraz yoracak beni ama psikolojik olarak da zorlayacak ama sizinle 5 gün boyunca neden bunu yapmıyoruz ders çalışma günlüğü şeklinde. YKS öğrencisi olarak bunu yapmak bilmiyorum ne kadar iyi bir fikirdi benim için, çünkü psikolojik olarak zorlayacağını bildiğim için, ama sizin için deneme değerdi diyerekten 20 Kasım Pazartesi günü saatlerimiz 4.30 ve ben bu videoyu başlatıyorum. Siz şu anda 27 Kasım'da izliyorsunuz bu videoyu ve ben bu videoyu 5'te atacağım. Benim normalde pazartesi günü denemem var ama bu pazartesi denememiz iptal oldu. Siz haftaya bu videoyu izlerken benim deneme olacak ve ben denemede olacağım. O yüzden benim için denemeden iyi mesajlarınızı yollarsanız çok çok sevinirim. Şimdi ise dediğim gibi saat 4.30 ve ben eve geldim. Ders çalışacağım. Bugün okulun ilk günüydü bu arada ara tatilden sonraki ve saçlarım çok dağınık durmuyor mu ya? Ne böyle? Bir tık daha iyi. Ve bugün okulun ilk günüydü ara tatilden sonra o kadar zorlandım ki eve gelir gelmez hemen zaten kahve yaptım bu şekilde. Kahvemde Paşabahçe'den Kadir Şinas yazıyor üzerinde. Bu kahve fincanlarını, yani bu kupaları ben çok seviyorum. Üzerlerine böyle bir kelime yazıyor. Arkada da onun açıklaması yazıyor. Kadir Şinas'ın açıklaması da çok güzel bir kelime bence. Değer bilir, kadir kıymet bilen, Arapçada değer manasına gelen kadir kelimesiyle Farsça anlayan ve bilen manasındaki şinas kelimelerinin melezlenmesi sonucu oluşmuştur. Yani kadir şinas, değer bilen, kadir bilen anlamına denk geliyor. Şimdi ise okulda bugün bir saat çalıştım. Şu şekilde göstereyim. Kronometremi getirmemişim okula. O yüzden ben de telefondan tutayım dedim bugün. Bugün full telefondan tutacağım yani. Şöyle ilk etütümüz bir saatlik olmuş oldu. Şimdi bir saat daha çalışacağım. Bugün böyle bir saat bir saat çalışıp bir 10 dakika 20 dakika ara vermeyi düşünüyorum. Uzun aralar haricinde. İlk etütte neler yapacağım? Okulda neler yaptım? Onlardan bahsedeyim. Sonra başlayalım. Şimdi bu videonun ilk başı biraz uzun olmuş olabilir. Özür dilerim ama size genel olarak konsepti de açıklamak istedim. Her gün saat 5'te buluşuyoruz. Siz bu videoyu saat 5'te izleyeceksiniz. Salı günü, çarşamba günü, perşembe ve cuma günleri de sizi saat 5'te kanalıma bekliyor olacağım. Lütfen kaçırmayın. Herkese bugün kim varsa, şu an bu videoyu kim izliyorsa yarın da bekliyorum hepsini, tamam mı? Yoklama alacağım. Neler yapacağız? Ajandama biraz yazdım. İlk başta deneme, kontrol ve analizi yazmıştım. Yaptım okulda onu. Üzerini çizeyim. Analizini tam olarak yapmadım ama Konu eksiklerimi biliyorum. Yani sadece yazmadım bir yere. Şimdi hemen bunun üzerine çizelim. Daha sonrasında tarih test çözümü vardı. TYT, AYT testleri de atmıştı hocamız. TYT'den 47, 45 soru vardı. Onu çözdüm. AYT'den de 127 soru vardı. 27'sini çözdüm. Çünkü AYT'den özet çıkartmam gerekiyor. Yani çözemem başka türlü. Şimdi ilk başta tarih, yani trigonometri 2 ile başlayacağım aslında. Ama ondan önce ilk başta paragraf çözeceğim. Sonrasında bir saatlik etütlerimi yapacağım. İlk başta bir yarım saatimi alsın bu. Daha sonrasında da zaten devam ediyor olabiliriz. Bir de yeni bir eğitime başlayacağım. <laughs> Çok heyecanlı. Tamam, bunu da zaten devam edeceğiz. İlk başta paragrafımı çözebilir miyim? Lütfen. İlk başta bir paragrafımı çözeyim, sonra devam edeceğiz. Kronometremizi başlattık. Paragraf çözmeye gidiyorum.
By pride and guilt. There's darkness in the distance from the way that I've been living, but I know I can't resist it. Oh, I love it and I hate it at the same time. You and I drink the poison from the same vine. Oh, I love it and I hate it at the same time. Hiding all of our sins from the daylight, from the daylight, running from the daylight, from the daylight, running from the daylight. Oh, I love it and I hate it at the same time. Telling my
Evet, selamlar. Şimdi paragrafta çözdüm ve bugün çözmem gereken kısım 30 soruluk bir ÖSYM çıkmış sorular özel denemesiydi. Bir tık yordu ve gerçekten 26 dakika sürdü yani. Beni gerçekten yordu. Ama bayağı iyi sorular vardı. Hem ALES vardı. Bir tane DGS, dikey geçiş sınavı galiba bu. ALES, dikey geçiş sınavı, TYT, AYT, KPSS hepsi vardı yani. O yüzden bayağı iyiydi bu kısım. Zaten sıfır riski her zaman öneriyorum biliyorsunuz. Bitecek neredeyse, biliyor musunuz? Bunu fark ettim az önce ve böyle bir şey oldum, üzüldüm. Tematik metinlerdeyim şu anda. Bitecek yani. Ve şimdi de az önce söylediğim şeye başlayacağım. Çok heyecanlıyım. Bunu böyle her ders çalışma gününde sizinle beraber başlamak beni çok mutlu ediyor. Biliyorsunuzdur, izlediyseniz videomu. Eğer ki <laughs> izlemediyseniz o videoyu da koyacağım. Sorbil'den ben online eğitim alıyorum. Sorbil ne diye <laughs> soracağım. İzlemediğiniz için bilmiyorsunuz. Ama sizin için bir kere daha anlatacağım. Sorbil ne diye soracak olursanız da. Sorbil bir online eğitim platformu. İçerisinde 4 tane farklı kategori var. Ve bu 4 farklı kategori de şu şekilde ayrılıyor. Yabancı dil, yazılım, kariyer ve kişisel gelişim. Yabancı dil, yazılım, kariyer gelişimi ve kişisel gelişim. Ben biliyorsunuz ki yazın İspanyolcaya başlamıştım. Şu anda yarıda bıraktım. Gelecek yaz beraber başlayacağız. Pilates ve nefes eğitimlerini hala ara ara kendimi böyle kapana kısılmış gibi hissettiğim zamanlarda hala yapıyorum. Ve geçenlerde de diksiyon eğitimini bitirdim ve beraber bitirdik onu.
O da benim için bayağı heyecan verici bir şeydi ve diksiyon eğitimini de bitirdim. Çok güzeldi bu arada. Yani Sorbil'i alırsanız eğer ki diksiyon eğitimini kesinlikle denemeniz gerekiyor. Birkaç farklı etkili konuşma diksiyon eğitimi var bu arada. Yani hani siz bir eğitim beğenmediğiniz zaman başka bir eğitime de geçebilirsiniz. Ben ama kendi diksiyon eğitimimi çok beğenmiştim. Burada işte mesela yabancı dil var. Yabancı dillerde İngilizce, Korece, Japonca, Almanca, iş İngilizcesi eğitimi, Fransızca, İspanyolca daha. A1'den başlayıp bu arada B2'ye falan kadar götürebiliyorsunuz yani. İngilizce, Korece, Almanca, Japonca hepsi var burada yani. Ve bunların hepsi A1'den başlayıp yani en düşük seviyeden başlayıp B1, B2'ye kadar devam ediyor. Sorbil'de toplamda 100'den fazla içerik var. Aylık olarak 50 TL, yıllık olarak da 290 TL ve 290 TL ile yani yıllık bir kere 290 TL verdiğiniz zaman bütün o 100'den fazla içeriğin hepsi size açık oluyor. Ben o şekilde yaptım ve hani dilediğim gibi bir sürü eğitime bakabiliyorum. Dilediğim gibi istediğim eğitimde istediğim eğitime geçebiliyorum. Bence en iyi özelliklerinden biri de bu. Hani istediğim gibi kullanabiliyorum o 290 TL'yi ve diğer eğitim platformlarında 290 TL'ye sadece bir tane eğitim alabiliyorsunuz. Burada 100'den fazla içerik, eğitim hepsi size açılmış oluyor. Ve en önemlisi, bakın en önemlisi İngiliz Akreditasyon Kurumu'ndan onaylı bir sertifika alıyorsunuz. En önemlisi hani bunun sadece Türkiye'de geçerli olmasını bırakın, o sertifika yurt dışında da geçerli ve siz ileride yurt dışında herhangi bir iş yapmak istediğiniz zaman o sertifikayı koyup CV'nizi daha dolu gösterebileceksiniz. Bence en önemlisi bu. Daha öncesinde anlatmıştım sanki. Ben 9 ya da 10. sınıfta bir diksiyon eğitimi almıştım. Ama sertifikası geçerli sayılmıyordu ve aslında biraz da boşa gitmiş gibi. Tabii ki oradaki bilgilerim hani var ama bu bilgilerimi kanıtlayabilecek bir şeyim yok. Ve o bilgiye kanıtlı olması çok önemli. Yoksa herkes der ben şunu aldım, şunu yaptım, şunu ettim der ama o sertifikanın olması önemli ve bu direkt koskocaman İngiliz Akreditasyon Kurumu tarafından onaylı sertifika veriyor. Şimdi ise bugün ne yapacağız? Bugünkü çok heyecanlı bence. Bu böyle uzun zamandır başlamak istediğim bir şeydi. Bu aralarda böyle derslere biraz mola vermek istediğim zamanlarda yapmak istediğim bir şey oldu bu. Ve bugün başlayacağım eğitimde Microsoft Office eğitim programı. Yani uzun zamandır bunu başlamak istiyordum. Ve bu eğitimde de bunun hani bir temelini atacağım. Daha sonrasında da Excel eğitimini alacağım. Excel eğitimi de var bunun içinde bu arada. Ama bu programda 5 dersten oluşuyor. Word, Excel, Access nasıl okunuyor bu bilmiyorum. Publisher ve PowerPoint. Bunları izleyeceğim. 5 bölümden oluşuyor. Bugün Word kısmını izleyeceğim. 36 dakikalık bir video. İlk başta bununla beraber başlayacağım. Çok heyecanlandım. Size ilk başta Sorbil'i göstereyim. Daha sonrasında kendi Word eğitimimi alayım. Sonrasında diğer derslere devam ediyor oluruz. Bir tık böyle kendi ilgi alanlarıma da yönelmek beni iyi hissettirecek gibi hissettim. O yüzden aslında devam etmek istiyorum. Çünkü diksiyondan sonra bir boşlukta kaldım ve hani yapacak hiçbir eğitim yok, hiçbir şey yok. Ben dedim ki Sorbil'e devam edeyim. Buradan Microsoft programlarını biraz daha öğreneyim.
Discovered. I think I loved you before, back when we were dinosaurs. I wanna stay in love in this life and the next one. I think we already Met somewhere another planet.
Fakat temel olarak konunun yalnız kısım şurası.
I wanna stay in love in this life and the next one.
Hatta şu kısım oluyor. Şu 5 alan. 5 alan projenizi ilerletmeniz yeterlidir. İlerletmeniz için yeterlidir.
I loved you before, I loved you before, I loved you in this life. Baby, you left me on a trip to pirates on a ship, counting all our gold to the boat tip. Could we have been dead and wine in medieval times, laughing in the castle with our glasses intertwined to comb.
Şimdi selamlar, bir tık yamuk duruyorsunuz. Bitirdim eğitimi ve şunu fark ettim. Beni çok mutlu eden bir şey oldu. Word'de çok da kötü değilmişim. Yani demek ki kendim deney yanına sürekli böyle hani Word'le alakalı bir şeyler yaptığım için çok da kötü değilmişim ve çoğu şeyi biliyormuşum. Bu yüzden çok mutlu oldum. Şimdi ise ne yapacağız? Başta kronometremizi açalım, şurada kalsın. 1,5 saat oldu şu ana kadar. Ve çok güzel yani hani okulda bir saat çalışmışım, gelmişim, burada devam ediyorum falan. İyi hissettiriyor bu. <laughs> Eyüp B'den AYT Matematik Trigonometri 2 çalışacağım. Trigonometri yani AYT matematiği aslında en baştan yapacağım ama ben size hiç AYT matematikten çalıştığımı gösterdim mi acaba, hatırlamıyorum. Tamamdır. Buradan başlıyorum. Size de böyle göstereyim şöyle ortamımı. Kitabımız bu. 3D'nin AYT matematik, TYT matematiğini de çözüyorum, biliyorsunuzdur. Zaten kahvemi bitireceğim şimdi. Şimdi bitiriyorum. Burada Eyüp B, burada kronometrem, burada ACE föyleri, suyum, kalemliğim. Şimdi kronometreyi başlatıyorum ve AYT matematik çalışıyorum. Bir saat sürer mi? Şu iki videoyu izleyeceğim. Bir saat sürer. Tamam, okey. Bir saatten az da sürebilir. Bilmiyorum. Bakacağız. Tamam. Başlatıyorum.
Should I might kill my ex. Not the best idea. His new girlfriend's next, how I get here. I might kill my ex. I still love him though. Rather be in jail than alone. I get the sense that it's a lost cause. I get the sense that you might really love her. The test can be weddings, the text is evidence, the toleration with you, no murders, no crimes of patient, but damn, you was out of reach. You was at the farmer's market with your perfect peach. Now I'm in the basement, cleaning on my way. Now you're laying face down. I'm so mature, I'm so mature, I'm so mature. Got me a therapist to tell me does that mean I don't want none, I just want you. Can't have you, no one will I. I might kill my ex, not the best idea. His new girlfriend's next, how I get here. I might kill my ex, I still love him though.
Rather be in jail than
Evet, selamlar. 2 saat 36 dakika olmuş şu şekilde ve matematiği bitirdim. Şimdi ise tarih çalışacağım. Belki bugünün son görevi olabilir tarih. Yarın sabah erken kalkmaya çalışacağım. Göreceğiz kalkabilecek miyim, kalkamayacak mıyım? Şimdi tarih çalışacağım. Özet çıkartacağım. Testleri yarın okulda da valla çözülür yani. Hani tarih testi olduğu için rahat bir şekilde okulda da çözebilirim diye düşünüyorum. Ama özet çıkarmam lazım. Çünkü bilmeden hani böyle bütün tek tek bilgileri internetten araştırmak çok daha fazla zor geliyor. Hani buradan kendi özetlerimden, kendi yazdığım şeylerden baktığım zaman çok daha kolay bir şekilde anlayabiliyorum. O yüzden özetlerimi açacağım. Hocamızın PDF özetleri var. Bu özetleri hep soruyorsunuz ama hocamız atmıştı bize de bunları. O yüzden buradan özetleri çıkartacağım şimdi. Daha sonrasında da saat 7.30'da Sedef ablayla görüşmem var. Koçluk görüşmem var. Ona katılacağım. Daha sonrasında da videonun editini yapacağım. Bugünkü video değil tabii ki. Bu hafta çarşamba günü atacağım videonun editini yapacağım. O yüzden hızlı bir şekilde hemen özet çıkarmakla devam ediyorum.
Baby, 예민하대 나 lately. 너 없이는 매일매일이 yeah. 재미없어 어쩌지. I just want to call me phone right now. I just wanna hear your mind. 'Cause I know what you like, boy. You're my chemical hype boy. 내 지난 날들은 눈 뜨면 있는 꿈. Hype boy 나만 원해. Hype boy 내가 전해. We can go high. 말해봐 yeah 느껴봐 Take him to the sky. You know I hype you.
Selamlar. Şimdi ders çalışmayı bitirdim ve koçluk görüşmeme de katıldım. Onu da halletmiş oldum ve şu anda saatlerimiz 8.16. Aslında çalışsam 2 saat daha çalışılır mı? Çalışılır. Ama çarşamba gününe video yetiştirmek istiyorum. Onu yarına, yani son güne bırakırsam yapmam çok zor olacak ve yarın 7'den sonra dershaneden geldikten sonra asla hani yetişmez. O yüzden edit yapacağım şimdi. Videoyu da burada kapatıyorum. Büyük ihtimalle edit yaptıktan sonra da vaktim kalırsa pilates yapacağım ve erken uyuyup yarın sabah 5'te kalkmaya çalışacağım. İlk güne konuk olduğunuz için çok çok teşekkür ederim. Umarım ki yarın, yani salı günü saat 5'te tekrardan kanalımda buluşuyor oluruz. Sizi ben kanalda bekliyor olacağım. Ve bu şekilde bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve video hakkında veya kanalım hakkında herhangi bir düşünceniz, öneriniz, fikriniz, yorumunuz varsa onu da aşağıda yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca kanalımı videomu arkadaşlarınızla paylaşırsınız. Çok çok seviyorum, çok çok da mutlu olurum. Umarım ki aşağıda tekrardan görüşebiliriz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.